Minecraft ama kalbim arttıkça boyumuz uzuyor. Gördüğünüz gibi Minecraft'ta minicik başlıyoruz ve her yerden kalp kazanıyoruz. Kalplerimiz arttıkça boyumuz uzayacak ve kalp marketine gidip birbirinden efsanevi eşyalar alacağız. Videoları seviyorsan hemen aşağıdan like at, kırmızı abone ol tuşuna tıklayıp zilleri de açarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar evet, hoş geldiniz. Sıfıra getirdiniz. Bu iki videoda gördüğünüz gibi mineceğiz. Hasan şu kafamda zıplamaya bırakır mısın oh. ya? Allah Allah. <laughs> bu ne oğlum miniciksin? Tipe <laughs> bak. Kaçak uzunsun abi. Ben uzunum bakayım. Yok la çapka takmış beni geçmiş arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız biliyor musun Hasan? Bakacağız <laughs> abi. <laughs> oğlum arkandaki kalbe bak lan. <laughs> boyumuz bu kalp kadar. Aa aldım. Evet alınca ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Bak şu solda bir yazıyor. Arkadaşlar kalpleri topladıkça boyumuz uzayacak. Ama kaç kalpte boyumuz uzayacak onu bilmiyorum Hasan. <laughs> ve boyumuz uzadıkça da güçleneceğiz. Vallahi. Evet daha da bitmedi Kalp marketine gidip güçlü eşyaları da alabileceğiz O zaman Minecraft'ı Küçük de olsak bitirmeye başlıyoruz <laughs> Şöyle biraz <laughs> kalp toplayalım <laughs> <laughs> Arkadaşlar Gidecek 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 Kalplerimizi topluyoruz Hasan buradan odun kasacağım ben Hop odamızı Asabi. Kasalım. kasalım. 26 tane oldu güzel. Bunun en sevdiğim yanı ne biliyor musun? Kalplerimizin ortak olması arkadaşlar. Boyumuz minik olabilir ama işlemimiz büyük. ne gülüyor lan? Ne gülüyor lan? Lan aşağı düştüm. Oğlum. Nereye düştün? Nereye düştün? <laughs> oğlum boyum minicik ama bak buralardan <laughs> çıkabiliyorum ha. <he>. Oo <laughs> zıplamam çok iyi. Bak bak görüyor musun? Bak. Vıy, vıy, vıy. Çok zevkli <laughs> arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle crafting table yap. <laughs> Oha! Crafting table Benden büyük lan. Hasan crafting table benden de büyük. Bu ne lan? Çok büyük <laughs> oldu ya. Ne yapalım? Çöl kazmamızı yapalım. Tamam güzel. Bu arada Hasan 55 tane kalbimiz var. Bu kalbi 100 yapalım. Sonra markete gidelim. Gel. Tamam. Şöyle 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 100 yapalım arkadaşlar. Dık, tık, tık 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 Hadi ah ha, 100 oldu tamamdır. Elinde var mı şu market eşyası? Abi var. Bu. Ona sağ tıklıyoruz ve gidiyoruz. Bu kadar basit. <laughs> evet, geldik. Bir şey diyeceğim la, senin boyun mu uzadı? Aa, bakayım. Senin de boyun uzamış. Ana, arkadaşlar biraz uzamış. Böyle bir bloğun yarısı kadar olmuşuz. Güzel, güzel. Kalp topladıkça boyumuz uzuyor. Tamam işte böyle. Evet, burada eşyalarımız var. Hasan, kalp elması var. 50 kalbi alabiliyoruz. O zaman bunu alalım Hasan ne diyorsun? Bir tane aldım. Alalım. Ben de bir tane aldım. Şimdi geri dönelim. Bunu yiyemiyorum ama acıkmamız lazım. Ben yiyebiliyorum, iyi mi? Ya bakayım Yok, ne olacak? Ben... Oo! Ne lan? tatlı bir şeyler çıktı. Evet. Neye yarıyor E Ne bileyim hiç bir şey aramak bunlar. Ya of Hasan boşuna mı acaba bu? Ya da hasar vuruyor olabilir mi etrafındakilere? Bilmiyorum benledim bitti. Neyse ben saman kasıyorum buradan. Yemeğimiz olur en azından bunu yeriz. Oh Hasan ekmek elden su gölden. Evet ekmek buğdaydan su gölden abi. Elden değil yani. Buğday buğdaydan. Evet buğday samandan abi. Tamam ben sana da ekmek yapacağım. En iyi yemek ekmek. <laughs> Hoppala. Şöyle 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 topluyoruz. Bir yandan kalp de kazıyoruz arkadaşlar. Hem kalp kazıyoruz hem kendimizi geliştiriyoruz. Hop tamam güzel. Praktik tablo koyuyor. Ne oldu? 200 oldu kalbimiz. Güzel güzel. 500'e kadar kasalım. 500. Oo, Hasan gel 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 bir sürü ekmeğim var gel. Köyün de senin ne var senin? Crafting table var zıplıyorum şu an bak. Küçüğüm diye görmüyor mu beni oğlum? Bak crafting table'ın üstündeyim. Bak ben bak gördüm, ben gördüm seni gördüm. ben de gördüm. Ben de gördüm. Şu an crafting table'dan birazcık kısayız Hasan. Yani birazcık daha uzamamız evet. lazım ya. Şu crafting table'ın boyuna gelmek istiyorum en azından. Al Hasan 500 kalp yapalım arkadaşlar. 500 kalpte bakalım bizi neler karşılıyor. Aa sen ben de acıktım. Bunu yiyip bir denesek mi ne yarıyor? Dene abi. Yiyorum. Yedim. Aa! Oh! Uçuruyorum. Uçuruyorum bunu. Bak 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 bak. Golemi de uçuruyorum. Hasan şuraya bak. Yapıştılar. <laughs> Uçmadılar ki. Uçtular oğlum. Görmedin mi? Ben de gözükmedim. Koruma kalkanı gibi bir şey. Bize yaklaştıkları zaman uçuruyor galiba arkadaşlar. Baya güzel eşya Hasan. Güzel o zaman. iyi işe yarar. Aa! Kediye oh. bak. Sara kedi seni gidi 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 gidi. Hasan kediye bak. Bu sen misin lan? Nasıl koşuyor? Oha çok hızlı koşuyor lan. <laughs> lan buraya. Gel buraya. Oha. Oğlum kediler böyle mi koşuyor Hasan? Evet. Çok hızlı koşmuyor mu? Altın Merhaba. Merhaba. 365 kalbimiz var. Bizim boyumuz kısa ya o yüzden mi bu hızlı koşuyor ya? Ya onlar normalde yani aynı hızlı koşulur da büyük olduğumuz için çok fazla hızlı olduğunu göremiyorduk. Meo <laughs> meo. Hasan 410 oldu az kaldı. 500 kalp oldu. Vay! Boya bak Grafikte Crafting table'ı geçmeyi ay, başardık. Ay. İşte bu. Birazcık daha uzadı. Ve mağazaya gidiyoruz. Dur 250, 250 can. 250 can. He, 250. Bundan alamazsan. Aldım. Bir tane bana geldi. Bir tane de sana mı geldi? Evet. Aa, hala 250 kalbimiz var. Birazcık elma alıyorum ben. Al. İki tane elma Sana geldi mi elma? Tamam, evet, evet. Iki tane ha, alayım. güzel. Bir şey aldığımızda ikimize birden geliyor. O güzelmiş. 155. 155'e bir şey var mı? Yok herhalde. 2500 diyor. Bunlar pahalı ya. O zaman geri dönüyorum. Bu eşya kalp kazma. Kassam şöyle. bir şey Birer birer kazıyor. Atık ne yeri? <laughs> <Ay. gülüyor> <laughs> pardon o sen. <Hasan. gülüyor> pardon pardon pardon. Oğlum gitti benim kılıcım gitti lan. Para verdim o kadar. Sana mı geldi? Benim, benimki de gitti. Nasıl gitti? Yemin et. Evet. Dolandırıldı Hasan. Abi ya. Niye bana atıyorsun ki? Lan ne bileyim seninki nasıl gitti? İmkansız. be ben Kendimi seni attım. Öldüğüm için bana geri gelmedi. Aa, Sen de öldün. Ben ölmedim. Ben sana sana, doğru, sana doğru attım. Yok oldu gitti. Dur ona, ondan ben bir daha alacağım. 250 değil mi? Dur hemen evet. 250 yapalım. Bir daha bir deneyelim onu. Evet. Aldım Hasan. Thank you. Ha ben oradan alınca sandım geldi. Evet. Deniyorum Hasan. Dene. Şöyle atıyorum. Ha bak geri geldi. Elime geldi. Evet, Patlatıyor deniyorum. geri geliyor. Kemerak gibi zaten. Şöyle atsam. Uuu baya da uzağa gidiyor Lan ya, sana ben. geldi Bu çok iyi değil miydi <laughs> Kim yakılsa ona gidiyor Bak ben yaklaşırsam Bana geldi <laughs> Al. Ver Be. Verir misin diyeceksin ama kibar ol kibar Sana kibarlık öğretmediler mi Hasan Öğrettiler Kibar olacaksın kibar Şöyle yapalım Aaa gitti lan Hani yine gitti lan benimki gitmedi Hasan golem öldüreyim mi deneyim mi Golem öldürebileceğim diye Dene Ooo goleme tek atıyorsan Bu çok güçlü Peki bunları kazabiliyor mu Ooo Hasan Maden de kazabiliyoruz taşları maden... mesela çok hızlı kasıyor. Taşları çok hızlı kasıyor. Gel gel madenine bununla gel. Ay ben maden aklıma patladı ya gelmedim daha. 250 yapalım git al gel. Ama canı çabuk çok hızlı gidiyor Hasan ana. Aa kırıldı. Aa kömür bulmuştum burada. Ben bir gidip geliyorum Hasan alıp geleceğim tamam mı bekle. Bayağı kazmışsın ya. <laughs> Hasan! Yine Oğlum atıyorsun, niye atıyorsun? Atma, saatik atma, saatik atma. Normal düz de vuruyor. Bak demirler var. Demir toplayalım, set yapalım. Gel. Kömürler var. Bak kömürleri topluyorum. Ha, normal evet, de hızlı Evet, evet. Oğlum 2 saattir ben ne diyorum sana? Gel ben aşağı doğru kazıyorum buradan. Oo güzel bir madene geldim. Hasan crafting table'ın var mı? Abi crafting table'ım yok ama şeyim var. Odun güzel. Odunum var. Tamam şimdi taştan set yapabiliriz. Hatta bende demir de var. Şeyim kalp eşyam gitti. Oo, Vay, hop. Kazmam. Bak al. Taştan Vay, set çubuk. yap. Al sana 7 tane de çubuk attım. Oğlum örümceklerden nefret ediyorum. Seslere bakın ya arkadaşlar. Çok rahatsız edici. Ben demirden yapacağım Hasan kazma. Ama kazmaya gerek var mı ki? E ee, var yani kazma. Var. Şu an var yine var hayatım şey evet, evet, bence var. Baltamı taştan yapıyorum. Aha demir buldum burada. Oo iki tane 3 tane Hasan. Ölüyorum abi. Oğlum nasıl ölüyorsun sen prosun ya. Hasan 3 tane demirim var şu an. Aa ben bir tane görmüştüm Sandık abi. Sandık buldum. Evet. Altın elma var sandıkta. Ay güzel güzel. Yerleri boş. Oğlum burada örümcek yuvası var Hasan. Kıralım bunu gel gel. Crafting table yap. Vallahi oğlum bir tane Allah. daha oldu tane daha doğdu. öldürdüm zehirledi. Ya Hasan ben kanser oldum. Crafting yapalım. Kılıç yap artık. Kır şurayı hızlıca ya. Her şeyin bir Hadi niye ya? Her şeyin bir ilmi var, ilmi. Oğlum bunlardan ne sosudur ha? Oo oradan da biri geldi. Hasan sana saldırıyor. Oğlum ben elma yiyorum. Elma yiyorum ben. Gel lan. Allah bana kim mutlu? Nereden sıkıyor oğlum bu? Ha! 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 <laughs> Gördün mü nasıl öldürüyorum? Duvarda sıkıştırdım. Oo, oh! oh! uh! <laughs> uçurdum. Woohoo! Arkadaşlar gördünüz mü orayı? İskeleti duvarda sıkıştırdım. Ha! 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 işte bu be. Aşağılarda da demir var. Bize kaç tane demir lazım? Bende bir tane var. Aha gel. Bende kaç tane var biliyor musun? 9. Burada da bir tane var. 10. mı Çok iyi bir madene geldik ha vuruyor. Altın falan. Vuruyor. Oo aşağıda baya var. Hasan geliyorum. Tuu tuu tuu. Emadı yorup. be. siz kimle bize çalışıyorsunuz? Hasan bir bin kalp yapalım artık ya. İşte bu Hasan hepsini yok ettim. Oo bro elmas buldum. Yes alıyorum elmasları. Güzel. Tamam bunu da elmas kazma da yapalım. Elmas kazmayla da şeye gideriz Hasan. Sen de elmaslar, sen de elmaslar nereden? Nerede, nerede, nerede? Gel, gel şunu böldüreyim. Güzel, hızlı kasılıyoruz arkadaşlar. Vallahi sevdim ben. Çok iyi maden bulmadın Burada. mı? Güzel, güzel. Fırınımızı yapalım arkadaşlar. Setlerimizi ilerletiyoruz. Şöyle, evet arkadaşlar. 3 tane fırın yeter değil mi Hasan? Yeterdi artık. O zaman Ya. bunlardan şey çıkıyor mu Hasan? Kalp, tamam. Bir yandan da kalp kazalım. 1000 kalp yapalım. Bin yapmak evet. için acaba 250 kazmayı alıp o kazmayla buraları daha mı hızlı kazabiliriz sence? Evet. Mantıklı değil mi? Öyle yapalım. Aa Hasan ben abi de okta ok var. Okta ok var bende. Abi ne yapacağız? Oğlum bir güzel bir haberim var Hasan. Ne oldu? Bak bende ne var? Lan, elime elimde var. Mu? Vallahi envanterde buldum. Pr Kas kas, kas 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 topla topla kapleri topla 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 dikkat et lav geliyor kapleri topla kaç kapları kapleri topla kaç oğlum çok çabuk kırılıyor bu da ya bence değmiyor ki değmiyor oğlum 100 kastık 250 alıyoruz onu tamam da şimdi bir tane vardı 250'ye iki tane alıyoruz biz farkındaysan ha, yine olmuyor 100 kastık 200 kasacağız üstündeyiz ya, evet. ya Matematik hocam evet ya, setim merak. güzel oldu hasan ha. kalp golem var burada kalp golem abi golem alma sakın alma niye abi golem bizi koruyor bizi bir şey yapmıyor aldım var vallahi 300'dü. Abi niye aldın? Oğlum paramız <laughs> gitmiyor lan. Aldın lan. Bir tane aldım bunları bir deneyelim. Al sen bir sana bir tane ben de, de bana. var Zaten. Var mı ben nasıl var? var? Zaten. Evet aldım Aha, abi. Tipe bakın arkadaşlar. <laughs> Wey ne yapıyorsun lan? Ne yapıyordu Hasan? Oğlum öldürme öldürme. Aa var, kalp var. kalp sisi yapıyor poposundan. Tuvaletini yapıyor, kalp yapıyor. Gel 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 bunlara şey yapacağız, farm yapacağız, farm. <laughs> tamam bir tane daha koydum. Tamam bunlar burada kalp yumurtlayacaklar arkadaşlar. Oo güzel güzel. Biz inip kalpleri toplayacağız. Aferin çalışın, çalışın. Bunu 2 saat bekliyoruz. 2 saat bekliyoruz mu? Evet. İzle şimdi. 720 idi değil mi? Evet. Ne? Ee, 720. ne? Bak 810 oldu. Gördün mü? Ne yazık ki, evet. <laughs> Nasıl ne yazık ki? Güzel işte. Hadi Hasan golemlerden al bir kaos. Aldım aldım bunları. Ben de alıyorum. Ve bir ka bastım. <laughs> Hasan. <gülüyor> <gülüyor> La boyun uzamış. Boy atmışsın. <laughs> Vallahi. Ah, evet o zaman. Şey şimdi, normal normal almışım. normal Minecraft boyutuna geldik güzel. Bir kaya ne alabiliriz? 300'e bunu. Bir... Aa 500'e kılıç var. Bir tane bundan alıyorum. Kalp kılıcı. Ne 12 Yok. atak damage. Bir de 250'lik kalmadan alıyorum. Tamam. Tamam, elmamız da var. tamam hadi gidelim. Golemlerimizi arttıralım. 1 2 3 4. Tamam 4 tane ben koydum. Hasan sen de koy. Şimdi bu kılıcı deniyoruz. Kılıcı nasıl deneyebiliriz arkadaşlar? Oha. Hasan vurdukça kalp çıkıyor. Güzel. Yani bununla savaşıyoruz diye köylüye vurduk. Köylüden kalp çıkıyor. Gel buraya. Köylü. <laughs> oğlum ne vuruyorsun? Oğlum, oğlum güçlü güçlü. Tamam güzel arkadaşlar. Burada köylüleri öldürebiliriz. Öldürsem mi ya? Merhaba. Merhaba. Ama artık sen yoksun. Oh, Kalp kazmamız lazım. Hasan ben köylüleri acıdım ya. Öldürmeyeceğim. Obsidyen yapmamız lazım. Madene mi inelim? İnelim. Aa, aa buldum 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 gel. Neyi buldun neyi buldun? Elmas buldum elmas, elmas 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 elmas. Çok güzel Samet Dur. abi. Dur bununla kazalım. 12 tane al. Lan. Lan. Dur bekle. Aa. Hasan sana mı geldi? Hayır kırıldı. Nasıl kırıldı ya? bana vermiş lan. Sana gelmiş olmaz lan. Aynen bana ver onu. Dur dur bana ver. Taktik buldum taktik buldum bana ver. Şu an fark ettim. Ne oluyor biliyor musun? Düz vuruyorsun canı azalıyor ya. Sağ tık yapınca canı doluyor. Şöyle şuraya atıyorum. Bak kırdı geri geldi canı doldu. İşte bu be işte bu sınırsızlığı buldum sınırsızlığı buldum. Ben zekiyim Abi, ya zekiyim. Abi devam da bak ben mesela sağ tık attım patladı bana geri gelmedi sende mi? Patlatmayacağım ya. böyle ortaya atacağım bak şöyle ortaya atacaksın işte. Bak şimdi yapıyorum bak. Böyle kırdım tam birazcık. Canını azaltıyorum arkadaşlar. Bak kırdım, kırdım kırdım kırdım. Canı azaldı değil mi? Sonra bak ortaya şöyle. Pşş, bir şey kırmaya gerek yok. Bak gidiyor geri geliyor. Şu an full can, canı full. Doldu. Gel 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 gel. Elmas dolu buralar. Gel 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 vatandaş gel. Hasan sen Samet abini takip et ya. Minecraft pirosu var burada. Neymiş? Minecraft pirosu. Aha. Alın ne oluyor? Mali, alamıyorum, alamıyorum. Oğlum emanetin dolu, emanetin. Emanetin full kalıyor. O zaman abi. ben alıyorum, ben alıyorum, ben alıyorum. <laughs> ben de alamıyorum. Hasan kalplere bak. Oh, bende kalp ben de, ben de, de var, bende de var, bende de var. Oh be, arkadaşlar zenginliği bulduk. Ne güzel ya. ya. Ben bu golemlere kötü Hasan, ben dedim oğlum, golemler iyi, iyi. Sen ne demek bunlara kötü dersin? İyi, mükemmel. Görüyorsunuz. Oh. Abi bu arada yani kaç 3, 3 3 olur mu 3? 3K'yı geçer. Olur bence. Dur bende kaç tane var biliyor musun? 150 tane bende var zaten. Vallahi da bunlar pıttırıyor. <laughs> <laughs> 2800. 3000'i geçti. Güzel. Lan. Lan. Hasan birden büyüdüm. Allah. Dur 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 dur. Oy! Abi Oğlum biliyorum. sığmıyorum lan ben buraya. Dur çıkayım şuradan. Abi ben, oh. ben Çık. girip çıkabiliyorum. Çıkamıyorum lan. Çıkamıyorum sıkıştım. Ben de çıkamıyorum şimdi. <laughs> Fazla büyümenin zararları. Tamam çıktım. Vaaah arkadaşlar gitgide dev oluyoruz. Dev dev dev. 3000 kalp dev olmamızı sağladı. Güzel. Hasan markete gidelim mi? Yani. Dikkat et golem o, kaçmış ayı golem ayı kaçmış bunlar... 3000 ya binlik burada eşyamız vardı binlik bunu alalım Aldım ben tamam hayır Tamam ben, ben, bana ayı da ayı geldi bana da geldi kazma Güzel Şimdi Şimdi başka ne alabiliriz Hasan 2500 paramız var Burada 1500 lira e toprak gücü diyor. Al onu al onu al onu 1500 diyor al. Aldım, tamam. Kaldı 1000. Bin. 1000'e ne alabiliriz Hasan? Başka Böyle da bir şeye lan. pek gerek yok ya. Golem alsak mı? Al hadi biraz da golem al gidelim hadi. Evet yeni kazmamızı deneyelim. Şöyle. Golemleri şuraya koyarsak deneyeceğiz inşallah. Ooo saat tıkır toplu kırıyor güzel. Ne canı gidiyor bu arada? Canı gidiyor bu arada. Ya gitmiyor bende. Altında yeşil bar var gözüküyor yani çok az gidiyor. Dur şimdi of, gidiyor. eşyalarımızı hazırlayalım. Şu farming'e yeni elemanlar getirdik. Golemler yeni elemanlar geldi. Haberiniz olsun. Hasan bu ne? eşyayı bir deneyeceğim. Oo ne yapıyorsun lan? Oo! Wow. Hasan yeri delebiliyorum. Çok iyi. Bu arada çok güzel Tamam o zaman bizim Ama şu an... Bize kalp kazandırmıyor ki. Kalp değil bu kalp kazandırmayla alakası yok. Bu sadece bizim oyunu bitirmemize yardımcı olacak. Sonsuzlukla ötesine. <laughs> Oğlum çok pis kazıyorum. Oğlum çok iyi eşya Ben bunu sevdim. Aa Ay, bana vuruyor bu bana vuruyor. Lan küçük enişte beni kovalıyor. Oğlum bak kışın lan? Abi çıkarttın hepsini alo. Ben mi çıkarttım oğlum? Evet. Yo ben bir şey yapmadım. Hadi Hasan amacımız 5000. Oh be sonunda 5000'i geçti Hasan. Geçti bayağı geçti hatta. Güzel güzel. Allah Hasan biz boy attık galiba. Evet. Gitgide büyüyoruz oğlum. Büyüdükçe oyun oynaması zorlaşıyor lan. De ne <laughs> dur dur dur. Şöyle gidelim. Buradan şöyle. Buradakileri nasıl alacağız? Neleri? Kalpleri nasıl alacağız? Sığıyor, sığıyor muyuz acaba? Dur bakalım. Ben blok koyamıyorum ki altıma. Ben markete gidiyorum. Allah! <laughs> oğlum çok büyük markete sığmayacağız her bir süre sonra. Şimdi Oho. ne alabiliriz? Hasan burada 2005'te bir eşya var. 5000'e var. 2500'e önce alabiliriz. 2500'ü mü alalım? Al. Aldım. Tamam aldık. Dur şimdi. Birazcık takviye yapalım golemlere. Ne diyorsun? Olabilir. Golem takviyesi alıyoruz arkadaşlar. Sonra burada 5000 eşya var ama 5000'e şu an para yetmiyor. 5000 yapıp gelelim şunu alalım. Alalım tamam. Tık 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 tık. Güzel, güzel, güzel. Merdiven yaptım. Ya bunlar beni engelliyor. Lan onlar çıkıyor. Girin lan içeri. Oğlum çıkanı vururum ha. o da bana vuruyor sen. Ya ya ya. Oğlum bak. Benim dayımın oğulları mermiye kafa atıyorlar ha. Aa bu eşya çok iyi. Lan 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 Anladın mı amacını? <laughs> öldürüyorsun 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 Yapma bunu düşmanlara tutup buz yapabiliyoruz arkadaşlar Öyle bir yeteneğimiz oldu güzel Şimdi bize 5000 lazım değil mi Hasan? Aynen Sence burada 5000 var mıdır? Yok aslında var olabilir ya Ama burada, burada bir var Ben, ben, ben aldım onları Sen mi aldın? Evet evet Bakayım ben de 3700 oldu, topluyorum hala. Geliyor, devam edin gençler, devam edin, devam edin. 4000 oldu. Arkadaşlar, inşallah video like atıp abone olanların kalbi böyle temiz olur. Amin. Bu kalpler benden like atanlara gelsin, abone olanlara gelsin arkadaşlar. Ya hepsiz kalp ediyorsunuz, şimdi ben size kalp gönderiyorum buradan. Tamam. Şimdi buradan nasıl çıkacağım bize sorun. Hasan çıkacaklar, çıkacaklar. Hasan çıkıyorlar. Ben, ben çıkamıyorum, ben çıkamıyorum. Kapat kapat kapat. Lan başka başka yere düştüm şu anda. Neyse go go 5000 oldu zaten. Selamun aleyküm. Alıyorum 5000'i geçayı. Vatana. Lan para gitmedi. 5000 de beleş aldık güzel. Hasan burada başka 7500 var. Onu da alalım. Ama yetmiyor ben... <laughs> ki. Marketi mi dağıtsam Hasan? 7500. O zaman ben gidiyorum şeylerden golemlerden toplayayım sen al gel. Hasan oldu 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 al gel al gel. Aldı, oldu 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 oldu. Bu eşya neye yarıyor lan? Ne oluyor lan? Oha! Tövbe tövbe! Hasan şeyinden ışın çıkarttın. Nasıl yaptın? Ne? Oha! Ne oluyor oğlum? Alttan kalp geliyor. Hasan oyunum çok kasıyor. Ben buradan uzaklaşacağım. Geliyor. Oğlum tekrar 5000 oldu ha. Evet. Lan! Hasan burada end portalı var. Hadi lan! Vallahi. Nasıl ya? Hem de bir Aslıyorsun? sürü. Hem de bir sürü. Göz de var. Şaka mısın sen? O zaman ejderha bizi bekle. Hasan hazır her şey Koyuyorum. Koş. Koydum. Oley. Hasan biz fazla büyüdük galiba. Evet. Dev olduk oğlum. Bu ne? Baksana minnacıklar. Oğlum artık yapmayın. Hasan vuramıyorum da. Elma elma elma. Bu boy normal değil. At, bravo. Patlat la patlat. Vuramıyorum ki. Böyle patlatsa. ben bende ok var. Yay var. Patlattım. Patlattım. Helal. Ha, tek atıyoruz. Hala kalp geliyor ya. Aha. Aha. Hasan geldi vur. Kılıç da vur lan kılıç da. İzlenme oğlum vursana. Bekle vuruyorum. Vuruyorum la Allah. Esme, esme. ya? Çok zordu ama başardık arkadaşlar. Hasan <laughs> <laughs> ben de büyük oldum oğlum dev oldum lan. O oh, sen nasıl bakın ne, <laughs> ne bileyim Hasan valla nasıl gideceğiz bilmiyorum. Şöyle ya, girmeye çalışalım. Arkadaşlar daha çok kalpli video istiyorsanız seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sol taraftayız tıklayın gelin. Kendinize iyi bakın bay bay. Tıkla kanka gel <laughs> kanka tıkla kanka gel <laughs> kanka.